Eğitimin bir diğer videosuna hoş geldin. Eğer buraya kadar düzenli olarak geldiysen şahanesin. Yavaş yavaş değişimleri görmeye başlayacaksın. Bugünkü videomuzda ise artık botoks etkisini yavaş yavaş başlatacağımız yanak ve dudakları çalıştıracak pratiklere başlıyoruz. Hazırsan soğuk sıkım yağını al ve burada buluşalım. Cilt tipine uygun yağları giriş videosunda paylaşmıştım. Eğer onu izlemediysen hala mutlaka izlemeni öneriyorum. Birkaç damla elimize damlattıktan sonra biraz bu şekilde ısıtıyoruz. Artık yavaş yavaş yüz bölgemizin üstlerine doğru da bunu uygulayacağız. Çünkü artık her tarafı çalıştırmaya başlıyoruz. Öncelikle ısınarak başlayalım. Bunun için sadece parmak uçlarınla tüm yüzüne çok hafif dokunuşlar yapmanı istiyorum. Kendine hafif vurmaktan çekinme. Çok fazla boyun kaslarımızı kullanmayacağız çünkü. Süper. İlk pozumuzla başlıyoruz. Yine hareketleri önce ben göstereceğim. Daha sonrasında birlikte yapacağız. Dudaklarımızı büzerek öne doğru uzatıyoruz ve her iki yanağımıza doğru çeviriyoruz. Yani hareket şu. Bu hareketle birlikte hem yanak kaslarımız hem de dudaklarımızın olduğu bölge artık yavaş yavaş şekillenmeye başlayacak. Özellikle bu videodan sonra zaten yüzündeki o karıncalanma, renk değişimi ve canlanmayı çok net görebileceksin. Hazırsan başlayalım. 15 tekrar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yavaşça normal pozisyona gel. Şu an buraların bayağı karıncalanmaya başlamış olmalı. Özellikle yanaklarının üst bölgesini çok daha net hissedeceksin. Bunu bir tekrar daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Biraz buralarını rahatlat. Şahanesin. Şimdi benim yine çok sevdiğim pozlardan bir tanesini yapacağız. Bu özellikle gülme çizgilerinizi ve dudaklarınızın kenarındaki değişimleri, yaş almayla birlikte oluşan değişimleri çok güzel bir şekilde önlüyor ve dudakların daha dolgun görünmesini sağlıyor. Hareketi yine önce ben gösteriyorum. Aslında çok basit ama bittikten <laughs> sonraki hislerini merak ediyorum. Ağzımız kapalı bir şekilde dilimizi ağzımızın içerisinde saat yönünde tam tur çevireceğiz. Yani hareket şu. Hazırsan başlayalım. 15 tekrar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Buralarında hissettiğin şeyleri biliyorum. Biraz rahatla. Her pozdan sonra kendine bu şekilde küçük masajlar yapabilirsin. Hazırsan şimdi aynı pozu bu sefer saat yönünün tersine yapacağız. Demin bu tarafa çevirmiştik dilimizi, şimdi bu tarafa çevireceğiz. Yine 15 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wow! Gerçekten şahane. Şimdi önceki videolarda bahsetmiştim. Harf pozlarımız var. Bundan yine iki tane harfi seçerek bu pozda bunları ekleyeceğiz. Yine hareketi önce ben gösteriyorum. A ve U harfini kullanacağız bunda. Pozları yine önce ben gösteriyorum.
Poz bundan oluşuyor. 15 tekrar yapacağız. Hazırsan başlayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Şahanesin. Şimdi yine bu bölgelerden devam ediyoruz. Bu sefer dilimizi içeride çevirmeyeceğiz. Tek bir yönde şişireceğiz. Her bir taraf için 15 saniye yapacağız. Yine bir kez ben gösteriyorum. Bu taraf için gösteriyorum. Sol taraf için. Poz bu. Birlikte başlayalım. Sol tarafla başlıyoruz.
Son 3, 2, 1, nötr.
Hazırsan sağ taraf.
Son 3, 2, 1.
Şahane. Şimdiki pozumuz ise balon pozu. Yanakların her iki tarafını da şişireceğiz. Bir sol taraf, bir sağ taraf şeklinde başlayacağız. Yine bir kez ben gösteriyorum. Hareket bu şekilde olacak. Her bir taraf için 15 tekrar, yani toplamda 30 tekrar yapmış olacağız. Hazırsan birlikte başlayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Wow! Yine çok ciddi bir fark hissettiğini biliyorum. Aynısını ben de hissediyorum. Şimdi yine dudakları canlandıracak, yüzümüzde yine botoks etkisi yaratacak bir pratikle devam ediyoruz. Yine balon tekniği, bu sefer dudağımızın hem üstünü hem altını şişireceğiz. Yine ben gösteriyorum önce.
Hareket bu şekilde olacak. Bazen karışabilir. Hiç sorun değil. Şimdi birlikte yapıyoruz. 10 tekrar yapacağız bunu. Bir üst, bir alt.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şahanesin. Şimdi biraz buralara masaj yapabilirsin. Şimdi dudakları dolgun gösterecek ve yüzümüzün tam ortasına çok güzel bir şekil yaratacak diğer pratiğimize geçiyoruz. Bunun için öncelikle işaret parmaklarını gülme çizginin tam başladığı yere yerleştirmeni istiyorum. Çok hafif bir basınç yapabilirsin. Şimdi dudaklarını U şeklinde öne doğru uzat. Ben gösteriyorum önce hareketi. Bunu 15 saniye yapacağız. Hazırsan başlayalım. İşaret parmakları gülme çizgisinin hemen başladığı yerde. Çok hafif basınç, dudakları uzatıyoruz. Ve nötr pozisyon. Şahane. Şimdi aynı şekilde bu sefer ağzımızı içe doğru O yapacağız. Yine ben gösteriyorum. Hareketler birleşerek devam ediyor. Bu şekilde yine 15 saniye yapıyoruz. Hazırsan başlayalım. İşaret parmaklar gülme çizgisinin başladığı yerde. Şahane. Şimdi hareketleri birleştiriyoruz. Son iki hareketi arda arda yapacağız. Yani dudaklarımızı U ve içe doğru O şeklinde. Ben gösteriyorum. Bunu yine 15 tekrar yapıyoruz. Hazırsan başlayalım.
Şahane. Ve son poz. Bu benim yine çok sık kullandığım pozlardan bir tanesi. Özellikle de bilgisayar başında çalışırken elim bir şekilde buna gidiyor. Zaten şimdi gösterince sen de anlayacaksın. Bunu hiçbir şekilde her an her yerde yapabilirsin. Hiçbir özel durum, özel şarta ihtiyacın yok. Bunun için orta parmaklarımızı çenemizin tam ortasına yerleştiriyoruz. Ve gülme çizgimizden alnımıza doğru iki kaşımızın arasından bir çizgi çizeceğiz. Gösteriyorum ben. Ve şakaklarda hafif bir basınç yapıyoruz. Hazırsan birlikte başlayalım. Süpersin. Ve soğuyarak bitirelim programı. Tıpkı başlangıçta olduğu gibi artık şu an çok daha fazla yüzümüzün ihtiyacı var. Bu minik minik dokunuşlara. Kendinizi bu şekilde şahanesin. Bir sonraki pratikte görüşmek üzere.